Önemsiz şeyler seni yormasın aslında. Zamanın çoğunu aslında hiçbir şeyi değiştirmeyen şeylerle endişelenerek boşu boşuna geçiriyorsun. Sosyal medyada kim ne demiş, komşun ne dedikodu yapmış, işteki gereksiz detaylar, hepsi birer birer kafanın içinde bir çöp olarak yerleşiyor. Peki neden bu çöpleri taşıyorsun ki kafanda? Çünkü toplum bize her şeyi dert etmeyi öğretti. Oysa hayat sadece senin için önemli olanlarla güzel. Neden her şeyi dert ediyorsun ki? Birinci sebep şu olabilir. Onay bağımlısısındır, beğenilmek istiyorsundur, takdir edilmek için enerji harcıyorsundur. Ya da ikinci sebep şudur. Kontrol manyağısındır, her şey mükemmel olmalı diye kafayı yiyorsundur. Bir üçüncü neden daha olabilir. Gürültüyü seviyorsundur. Dünya sürekli bak bu önemli diye bağırıyor sana. Ama gerçekten de önemli mi? Örnek vermek gerekirse telefona cevap vermeyen bir arkadaşın için saatlerce stres yapabilirsin. Peki bu seni mutlu ediyor mu? Hayır, sadece enerjini çalıyor. Takmamanın bazı altın kuralları vardır. Zihniniz bir bahçeye benzer. Önemli olanlar onun içinde olmalı. Çiçekler gibidir. Ailedir, sağlıktır, hedeflerdir. Diğer her şey ot gibidir. İkincisi ise bu benim işim değil, dekorasyonunu öğrenmeniz gerekir. Başkalarının fikirleri senin evinin duvarına asılacak tablo değil. Teşekkürler ama gerek yok diyebilirsiniz. Üçüncüsü ise enerjinizi korumanız gerekir. Her gün sadece 5 tane takma hakkın olsaydı bunları neylere harcardın? İşte odaklanman gereken şeylerin listesini yapman lazım. Bir de kontrol listesi hazırlaman lazım. Bu bir yıl sonra umurumda olacak mı sorusunu sor. Hayır ise boş ver. Takmadığında hayatın nasıl değişecek? Zamanın artacak çünkü gereksiz şeylere ve stres yapacak şeylerden kurtuluyorsun. Yürüyüşe geçiyorsun. Özgüvenin parlamaya başlıyor. Ne derler korkusu yoksa zaten cesursundur. İlişkilerin derinleşir. Çünkü gerçekten önem verdiğin insanlarla kaliteli zaman geçirirsin. Gerçek hikayeye dönmek gerekirse Elon Musk SpaceX roketini ilk patladığı anda medya herkes onunla dalga geçmişti. Adamla taşak geçmişlerdi. O ise sadece tekrar deneyeceğiz dedi. Sonuç Mars ve dünyanın en zengin adamı. Peki takmamakla umursamamazlık aynı şey midir? Hayır. Yanlış olan şudur. Takmamak sorumsuzluktur değil. Takmamak enerjiyi doğru yönetmektir. Her şeyi umursamazsın tabii ki de ama sadece senin için değerli olan şeyleri umursarsın, seçersin. Harekete geçecek olursan şunları yapman gerekir. Bir çöp kovası hazırlaman lazım. Bir çöp listesi yapman lazım. Zihnini meşgul eden 3 önemsiz şeyi yazıp çöpe direkt fırlat. Telefonunu sustur. O telefon denen şey gerçekten dostun değil. 2 saatliğine bildirimleri kapat ve gerçekten dünyanın ne kadar daha güzel olduğunu fark edeceksin. Birine hayır demeyi öğren.
Bugün sana enerji çeken bir istek var mı? Enerjini yok edecek bir istek var mı? İşte ona hayır demeyi öğrenmen lazım. Hayat bir seçimlerin bir bütünü. Önemsizler denen şeyleri çöpe atman gerekir. Geriye sadece seni besleyenler kalır. Unutma, bir şeyi takmamak o şeyin gücünü elinden almak anlamına gelmiyor. Gücünü geri alman gerekir. Benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın, var olun ve sağ olun.